Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir YouTube videosuyla bugün karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi su kayağı yapmaya geldik. İlk kez su kayağı yapacağız. Karlısu Göleti'ndeyiz. Türkiye'deki beş tesisten biri burası dostlar. Su kayağı, su sporları konusunda çok güzel bir tesis. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bir tesis. Hemen gösterelim size su kayağını. Gördüğünüz gibi bu alanda iplere tutunarak su kayağına çıkıyor gelen misafirler, konuklar. Şimdi biz daha sonra o alana gireceğiz. Sıramızı bekliyoruz. Hemen az sonra su kayağı maceramız başlıyor.
Bu kadar.
Çünkü
Söyleyelim abi.
Sonra hep böyle mi devam edeyim o dönemeçte?
yoğunlaşıyoruz artık. Ben oraya buraya yetişemiyorum.
Topları gördüğünde istersen ilk
Söyleriz. Söyleyelim abi.
Vallahi memnun olurum ya.
turda bozma hareketi. Al.
Söyleyelim ama bu şey işine dikkat edin
Yani öyle kalayım.
Kal öyle.
abi. Bu bisiklet işine dikkat edin.
Şu mu olay?
Baktın.
Ya bisikleti ben normalde vermiyorum.
Bak bana bak.
Ben hayır diyorum.
Şimdi bu kasnaktan geçtin.
Onur Bey dedi ki tamam dedi, bisikleti alabilirim, karşı tarafa alabilirim dedi.
Ona kadar ben bu hareketimi düzelttim, elimi aldım.
Oraya aldı götürdü.
Onu geçinceye kadar tekrar yaparım diyorsan
Tamam götürsün ama yani onu iyi organize etmeniz lazım. Çünkü bak bu adam
Abi şimdi mesela orada yüzmeyi bilmeyen
anladın?
Yani
biri
Yani şimdi bak.
birinci,
düştü, ben de burada düştüm.
Ben seni bekliyorlarmış.
birinci kasnak böyle mi ortak?
Kapan, sıkı tut, çekme.
Ya ne zaman çıkacak bilmiyorum.
bayramdan sonra bence
Kapan, kapan, kapan.
bekle. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çok keyifli bir şey.
Çocuk bununla rampadan atlıyordu bugün.
Yapma öyle.
Atladı.
Dün dün. Dün ya.
Bugün. Ee, geçen sene ölçtüm abi on sekiz.
Ben geçen indim şuraya.
Şeyle mi?
on sekiz. Yok normal daldım.
Boruyla ortada ki
İnemezsin ki on metre.
İndim.
havuzun şan şeyi vardı ya,
on
on metre aşağı mı indin?
güneşli.
Ha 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 ha.
metre bilmiyorum ama elim çamura değdi.
Onu ortaya vurmuştu, kırılmıştı.
Ya şura şura.
Ha.
Şu direğin birini ipe bağladım, sallandırdım.
Şuradan atladım. Yürüyüş yolundan.
Ya o, o- ortalar kaç metre acaba?
on sekizde balçığa durdu.
Ortalar yirmi falan diyordu.
Böyle gidiyor değil mi?
Balçığa devam etti ondan sonra.
Ha batıyor.
Şöyle.
Batıyor balçığa.
Abo ortam zaten yüzerken arka ayaklara dikkat et.
O tehlikeli.
Sana zahmet şunu alabilir misin buradan?
Abi çakmak yoktu değil mi sende?
Karlısu Göleti Macera Parkı'ndan selamlar olsun. İlk kayak denememizi yaptık dostlar.
Sen sigara içiyor musun? Var mı çakmak?
Vallahi çakmağım şu. Guard yazıyor ya.
Bak hele.
Abi.
Arkaya ağırlığını ver. Çok önemli vallahi çok önemli.
Yapacağız abi, bakalım. Bağlı ufak şeyler.
Bence bu arkadaş yapmış daha önce.
Kardeş nasıl bağlanıyor bilmiyorum ki.
Bak şeyi bile kolay giydi.
Yok.
Bilmiyorsan sıkıntı yok.
Kandırıyorlar bizi.
İlk defa.
Bir dur oğlum bir dur.
Hayır babacığım.
Yok annem sen.
Tamam boş ver.
Nereden çıkmış dokuza inmiyor sekize.
İyi mi?
İyi abi, şunları nasıl bağlıyorduk?
Bir dakika dur dur bağlayacağım.
Bizim oradan alınacak eşyalarını gerçi uğraş herhalde.
Bunu nasıl bağlıyorsun biliyor musun? Bunu çekiyorsun.
Bilmiyorum numarası yapıyor bak bak bak.
Aşağı düşüyor.
Bak otur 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 yere otur.
Bak bilmiyorum numarası yapıyor.
Bunu ben...
Hayır.
Gel şuraya otur. Orada tam geriye yatamaz şimdi. Gel otur şuraya gel. Burada göstereyim. Yeri orası da zengin kalkma yerini.
Şöyle tutun değil mi?
Başlat. Kas kendini, ipi çekme. Dur, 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 ipi dur, dur Mehmet abi. Dur, dur. Bekle orada, bekle orada. İpi yakala, yakala ipi. Sen tut. Gel biraz Mehmet abi.
Ne gericim zaten, ne gerginliği.
Boşluk. Böyle duramıyor, kendi duramıyor.
Yüzmeyi biliyorum diyor ama bilmiyorum onu.
Geri çek gene.
Evet.
Dur dur şeyi çıkık abi.
Bacağını biraz. Bacağını biraz. Tamam. Topuklarından biraz. Ha, dur dur. Gel. Çalıştır şunu, durdur tekrar. Bak kaymaya başladığın an şöyle kaldır, tamam mı? Gene sen ayağa kalktın. Su bu seni kaldırır ayağa. Sen bu şekilde dur. Başlat Mehmet abi. Başlat. Başlat.
Ayağını öne al.
Bas ona biraz daha.
Bak hele.
Bunda sakatlanma riski daha yüksek değil mi? Ama ben şey bacak özellikle şu
Çok var ya.
Bu tamam mı? Bacağını kırdıkça sen dönersin zaten.
dizden ters yatsa.
Şu hafif olabilir ya.
He.
Beni çekerse bırakayım artık.
Bacağını kırarsan direkt
Ben sana söyleyeyim mi? Sağ
Sen
düşersin.
ayağın yokmuş gibi düşün.
çekme bırakma, tamam mı? Sen bunu sıkı tut.
Evet.
İyi iyi ağırlığını ver arkaya.
Gitti gitti.
Kar gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Helal olsun sana ya.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Daha rahat. Vallahi daha rahat.
Ben ona hiç başlamadım. Sadece merak ettim geçen sene.
Ben bence bak şu çift ayak daha rahat.
Bir defa denedim.
Anne.
Annem.
Yok. Geri vites yok.
Kaçırma Mustafa, YouTube'a atacağım onu. YouTube'a atacağım.
Ben de geri vites yok abi. Bununla başlayacağım yeni.
Gideceğiz evet.
Yedi artık.
Ay çabuk gel gidecek ya.
Gel.
Ben
Tamam abi ben
Gel gel
çıkabilir miyim?
dinlenmem lazım. Kes abi.
oğlum gel gel gel.
Yok o kadar.
Aynen.
Burada bir kere daha yapışamam.
Refleks.
Ne
Abi
Ne oldu?
Yani ben sana
çok sert ya.
refleksi be?
söyleyeyim mi? Bununla bir daha kayamazsın.
Ay ne refleksmiş?
Sana onu söyleyeyim garanti.
Refleksin üzerine çok gidiyor.
Beni dinle, sana bir şey
Söylemeye de
Eğer
söyleyeyim mi?
başlayamamaya
Ben
bununla bir adım
başladım.
bak arkaya verecek.
Anam ne biçim bir ses be. Benim sesim geliyor da da.
Kaymanın sebebi ne biliyor musun? U- ucu suya giriyor. O yüzden.
beni tekrar izleyeceksin mi o zaman?
Onu dışarı verecek.
Bak.
Yap abi.
Ver kaskını. Aşağı bak. Böyle ipi çekmeyeceksin işte geri.
De. Harika çıkış sol.
Böyle çekersen böyle.
Enişte. Çıkış ve sol.
Ne yaptın siz ya?
Çekil bir dakika.
Bak deneyek.
Son. Son.
Ben de şurada düşeyim.
Son. Al enişte al.
Al enişte. Hadi kimin eniştesi kim bilmiyor ama enişte değil daha yok.
Enişte mi çıkışta mı? Sağa dönder önünü.
Bak git o.
Bak hortumun senin de omuzların sağda olsun.
Bak. Şortum çok enik.
Sağda, ip de, elinde.
Az daha. <laughs>
Geriye bas.
Abi iki çıkışa çıktık, daha çıkamadım ondan sonra.
Tamam bu şekilde. Gene de gidiyorsun. Adamın bir şey olmaz, sen böyle gelirsen. Geriye geriye.
Abi sakat bu diyelim abi.
Haydi çıktın. Ağırlığını arkaya ver. Uzat kolunu. Uzat kolunu.
Allah.
Ver ağırlığını arkaya.
Bırak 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 abi.
Ahmet çekil abi. Doğru girdi mi? Öyle geriye bas.
İyi düştü.
Ayağı, a, bak ayağı da, ayağı da kas, kolu da kas.
Abi onu gel bırak.
Evet, şimdi Mustafa Yiğit'in
Kaskı tak başına bir tane.
Dönüş noktası. Böyle böyle.
su kayağı macerasını kayda alıyoruz. Efsanelerde bugün.
Tarihte bugün vardı ya.
Aynen. Bugün bir efsane ortaya koyacak Mustafa Yiğit.
Çek abi. Boş kutudan çek.
on, yirmi iki dediğimiz için biz bu şekilde yirmi iki birim ayarlıyoruz.
Gel. Gel gel.
Yani dışarı.
Selçuk hocamın da eşliğiyle.
Gel abi bir dakika yanıma gel. Çek, çek. Çek. Ellerini ensene koy.
Onlara gol yapacağız. Arasından geçiyor. Ondan sonra turuncuların dışından geçiyor. Hep dışarıya.
Evet Mustafa. Uçmadan önce söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne korkmaz ya, atlarım şimdi üstüne. Kapan öne, sıkı tutun. Eğil.
Evet Selçuk.
Şamandıraların solu sağından gireceksin.
Kollarına, kollarına bak.
Kolunu sola. Topları gördüğünde sola çek.
Sadece kollarına, hiçbir şeye bak.
Topları gördüğüne yukarı doğru baksın ya bak.
Sadece kollar.
Kapan, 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 kapan.
Bak yukarı gitti. Yukarı gitti. Bak böyle böyle yukarı gitti. Yanlış. Ne dedik? Ne dedik? Kasacaksın kendini. Gel.
Bırakıyorsun ya. Şurada dön. Sonra yine tamamla.
Evet, dönecek. Dönecek. Bu sefere gideceğim geniş zamanda hafta içi geleyim mi?
Abi alayım mı sporcuyu? Ali abi. Bak mesela turuncunun dışından geçiyor. Bak kenara almış durumda dışarıdan.
Bırakma.
Bu kadar erken bırakma.
<laughs> Gözleri kapalı gel.
Şuralarda bir yerde kal.
Oğlum gözlere bak oğlum.
Tepkiyi verdiğim zaman kas kendini. Okey. Kulağın bende olsun. Üstünü çabuk.
Bak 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 bak.
Sol tarafa çekiyorsun.
Bak ablana bak.
Kendini hazır hissediyor musun? Birazcık daha yatabilir misin lütfen?
Bak abla ne yapıyor?
Kas, kol kas.
Ne yapacak bak? Gel gel.
Hazır mısın? Ben senden tepki bekliyorum.
Gelenle gidiyor Onur abi. Sen hazırlık yap.
Tamam. Abi biraz arkaya şey yapsana.
Tamam.
Arkaya.
Onur abi gelenle gidiyor.
Okey.
Ablaya bak.
Kas kendini. Yat, yat, yat öne doğru. Yat öne doğru. Öne doğru daha fazla. Sola çek. Sola çek. Güzel.
Mustafa ipe dokunma tamam. Hazır, hazır, hazır.
Bundan sonra gidecek. Yok yok yok.
Gidiyorsun, gidiyorsun. Son, bir, iki.
Ya ne öyle ya? Sen bana güvenin yok mu? Ne bu yeni zemin ne ya? Onu anlamadım. He? Yok bilmiyorum. Şeye bindim tekneye.
Bin. Alo. Oğlum ne oğlum?
Kalk. Dönecek tamam. Al sola. Sola al. Bırak. Bırak. Bırak.
Değil. Hazır değil.
Gelenle gönder.
Tamam.
Gidiyorsun. Ayaklar kol kasıyorsun.
İleri bak.
Bir.
Hadi.
Yapar.
İki.
Değil diyorum, değil yani.
Olduğuna emin misiniz?
Düşük hız.
O zaman ben
Çünkü kollarında güç kalmadığı için kolunu kapat.